Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar merhaba. Bu video Büyük Türkiye turuna çıkmadan evvelki son videom. Allah izin verirse, Allah nasip ederse bundan sonraki videolarım yollarda geçen güzel maceralarımız, tanıştığımız insanlar, gezdiğimiz güzel yerler, belki yediğimiz güzel yemekler olacak, bilemiyorum. Ama çok keyifli videoların geleceğine emin olabilirsiniz. Bu veda videosu, kısa bir ayrılık videosu. Bu videoda neler var, içeriğinde neler var önce onu izah edeyim. Biliyorsunuz benim bir küçük motosikletim var. İhtiyaçlarımı karşıladığım, sağa sola gittiğim. Bu motosiklet ben sürekli yani arkada rampa olmadığı için aracın içine alıyordum. Tabii benim için zorluk oluyordu. Nihayetinde 115 kilo kucaklayıp içeri alıyordum. Biraz zorluyordu beni. Ne zamandır aklımda vardı bir rampa yapmak. Benim de enteresan bir huyum vardır. Ben projelerimi hep yattığımda kafamda yapar bitiririm. Ertesi gün veya işe başladığımda sanki daha önce 100 kere üzerine çalışmışım gibi çat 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 montajını yapar çıkarım yaptığım işin. Yine bunu da öyle yaptım. Yatarken kafamda projesini yaptım. Daha sonra başladığımızda demirci arkadaşıma söyledim. Ben de yardımcı oldum. Kestik biçtik beraber. <coughs> Affedersiniz. Ne yaptık? Kestik, biçtik. Ben işte boyadım daha sonra. Ondan gittim stoplarını aldım. Ondan sonra onları taktım. Hatta bir tane geri vites DDT taktım. Daha sonra da işte mazot aldım gelirken bir nazarlık yaptık. O tamponu bir inceden vurduk. Bir nazarlık köşesine yaptık. Arkada çocuklar vardı. Bakıyorlar zannettim. Bakmıyorlarmış meğerse. Neyse akıllanınca hemen bir de kamera taktık. Bu da var videoda. Taktım yani. Montaj aşamasını çekmemişim ama en azından kamerayı gösteriyorum size. Bu da var. Geniş açılı bayağı da güzel alan. Yani rampadan sonra 5-5,5 metre mesafeyi de görüyor. Gayet güzel, yanaşmamış ideal bir kamera. Küçük bir monitörlü, özel açılan bir monitörlü bir kamera taktım. Böyle. Allah izin verirse bundan sonra dediğim gibi bundan sonraki videolarım yol videoları olacak arkadaşlar. O zaman siz videoyu izlemeye devam edin. Yine ben kırık dökük işte bir şekilde ekleyeceğim bunu ve yayınlayacağım. Herhalde 20-25 dakika bir video olacaktır. Bu biraz uzun olacak. Neyse velhasılı kelam durum budur arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere diyorum. Bir de lütfen tekrar ediyorum. Ya şu şeye kanalıma artık abone olun. Yani ben söylemeyeyim. İzleyen bir sürü insan var ama abone olan çok az. Niye abone olmuyorsunuz arkadaşlar? Para istemiyor ki sizden YouTube ya. Basıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Zor bir şey değil ki yani. Beğenin, yorum yapın. Sizin yorumlarınıza göre ben de hareket ediyorum. Hoşuma gidiyor sizin yorumlarınız. Lütfen yorum yapın ya. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yola çıkmak için hazırlıklarımızı son hızıyla devam ettiriyoruz. Şu anda arkadaşım Durmuş geldi. Durmuş Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Motosiklet rampasını yapıyoruz. Bayağı biraz çetrefilli bir şey. Çünkü şoförler ta arkaya kadar gelmiyor aracın. Onun sağlam olması için karşıdan karşıya alttan profil attık.
Biraz sıkıntı çıkarttı ama neyse çözdük. Biraz elektrik kablolarını falan kestik alttan keserken. Ondan sonra tedavisini yapacağız. Şimdi ustam çalışıyor. Durum budur. Kademe kademe size aşamaları göstereceğim arkadaşlar. Durmuş ustam şu anda takviye saçlarını kestim, hazırladım Durmuş ustaya. Onları kaynatıyor. Ana kulakları çıktık. Yani ana kolları çıktık. Bizim çırak da burada, Mars. Merhaba de oğlum. Hı? <laughs> Yam yam. Yo, şebek suratlı. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Güzel bir şey olacak. Değişik bir proje çizdim, bakalım. Nasıl olacak göreceğiz hep beraber. Evet, Durmuş Ustam son şeklini vermeye devam ediyor. Proje Desing by Baki. İmalat Durmuş Koçak. Ustam nasıl gidiyoruz?
Sen devam ediyorsun.
<laughs>
Yapıldığı zaman ortaya güzel bir şey çıkartmaya uğraşıyoruz.
İnşallah. Çıkacak da zaten. Bakalım projemizi beğenecek misiniz arkadaşlar? Tamamen kendi projelendirdiğim bir şey bu benim. Yani birkaç çalıntı var tabii. Mesela öndeki o şu gözüken U demir o standart zaten lastik otursun diye. Ama sürme ray benim eserim. Bakalım.
Arkadaşlar, karavanın motosiklet rampasını bitirdik. Canımıza okundu, çok yorulduk. Ne yapalım dedik. Bu yorgunluğa ne giderir? Çay. Beykoz Kavacık'ta çayı en güzel kim yapar? Tabii ki Çaycı Ümit. Ümit'in yerine geldik.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim. Nasıl işler işler?
İyi Allah aşkına. Devam.
Arkadaşlar bu adam çok tehlikeli bir adamdır. Yaptığı çayı bir kere içtiğiniz zaman müptelası oluyorsunuz. Yemin ediyorum karşıdan gelenler var çay içmeye. Öyle bir adam işte. Yani yolunuz bu tarafa düşerse Beykoz Kavacık'ta Ümit'in yeri diye sorun, zaten herkes gösterir. 7'den 77 herkes biliyor.
Herkes göster.
Biz şimdi çay içeceğiz. Görüşmek üzere.
Teşekkür.
Evet sevgili arkadaşlar. Rampamız bu. 40-60 profilden yaptık. Gördüğünüz gibi ben 90 küsur kiloyum. Benim gibi 3 kişiyi taşır. Burada bir sabitleme somunu var. Bunu açıyoruz. Rampamızı çekiyoruz. İndiriyoruz. Motosikletimizi buradan çıkartıyoruz. Ön tekerlek şurada gördüğünüz U'nun içine saplanıyor. Orada sabit kalıyor. Daha sonra motorumuzun üzerine bir saplama yaptık. Burayı altına sürüyoruz. Somunu yerine takıyoruz. Takamıyoruz. Daha sonra motora yaptığımız saplamadan buradaki yine bir saplamamız var. Arasına bir makas lamamız var. Onunla motosikletimizi sabitliyoruz ve yola gidiyoruz. Devam ediyoruz. Şuralara birer tane tampon stopu ve sinyal takacağız. Rampamız budur arkadaşlar. Gayet sağlıklı gördüğünüz gibi. Arka tarafına da masamı sandalyemi koymayı düşünüyorum. Böyle bir şey yaptık. Durum budur. Arkadaşlar şu anda becerebilirsem yaptığımız rampayı boyuyoruz. Mehmet nasıl görünüyor?
Valla güzel görünüyor.
Çok yakın girme, hatalarımı görürler Mehmet.
Yok, hatalı değil ya.
Mehmet azıcık uyanık ol Mehmet.
Biraz geriden çek.
Az geriden çek. Hatalarım görülmesin.
Bence başarılı olmuş.
Diyorsun. Oh.
Ama orijinal olmuş yani.
Ayıp ediyorsun.
Ona birkaç sür. Yani şey yaptığın kadar. Yarın da bir ara yine.
Atacağım abi. Birkaç kat atacağım zaten.
Ha.
Birkaç atayım da. Şimdi Mehmet sen de profesyonel kameraman gibi eğiliyorsun, kalkıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ne yapıyorsun abi ya?
Abi işimiz bu.
Yiyorsun.
Fotoğraf çekiyoruz o kadar ya. <laughs> Bir de o işlerdeyiz.
Arada Baki abi.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Senin işin de o. Dur boyayacağım. Yavaş yavaş abi, her yere yetişemiyorum.
Baki abi yolculuk nereye kısmetse?
Allah izin verirse abi Çanakkale'den başlıyoruz.
Çanakkale'den başlıyorsun.
Evet.
İyi. Ne getiriyor bize?
Tamam dur bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Daha gitmeden ne getiriyorum? Ona ortama bak ya.
Aa, şimdi daha pazarlığını yapmak lazım.
Diyorsun.
Evet.
Mehmet de öyle bazen gidiyor ama bir şey getirdiği yok. <laughs>
Aynen. Mehmet bu ara gidemiyor ya.
Tamam Mehmetciğim yeter ya.
Bu ara gidiyor.
<laughs> 3 ay yatıştayız. Daha başlayacağız yakında ya. Maraş'a gidersen dondurma getiririm. Dondurması. Maraş'a gidersen dondurma getiririm.
Tamamdır Mehmetciğim.
Ha yeter mi?
Arkadaşlar daha yeni geldi video çekmek aklıma. Şimdi az önce bir Type-C, yani telefonuma uygun bir yaka mikrofonu sipariş vermiştim. Beni Eminönü'nden aradılar. Gelmiş. Şimdi onu almaya gidiyorum. Birazdan Harem'den arabalı vapura binip karşıya geçeceğim. Şu anda Üsküdar Meydanı'ndayım. Biraz da buradan sahil şeridi videoları çekmek istedim size. Böyle durum.
Evet arkadaşlar, arabayla vapura geldik. Boşalmasını bekliyoruz.
Geçeceğiz.
Arkadaşlar selam. Bu test videosu, neyin test videosu diye soracaksınız. Hep videolarda şikayetçisiniz. Sesin iyi gelmiyor, düzgün gelmiyor diye. Maalesef yani yaka mikrofonu aldım gördüğünüz gibi burada. Ama bunun kısa kablolu, 1,5 metre kablolusunu bulabildim. Bir de sizler için YouTuber lambası aldım. Şu anda YouTube ışık parlıyor falan filan dediniz. O yüzden ben de YouTuber lambası aldım. Şu anda YouTuber lambasıyla çekiyorum. Test videosu yani kısacası. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Durum bundan ibaret. Görüşmek üzere diyorum. Şimdi arkadaşlar, arabanın arkasına yaptığım romorke bir stop aldım iki tane. Bir de didit geri vites kornası aldım. Arkadakileri uyarmak için. Şimdi bunları takmak için romorke aslında direkt sıfır takabilirim ama bu sefer de arkadan gelen birisi dokunursa bunlar kırılır. Pahalı şeyler maalesef. Didit'le beraber 200 liraya aldım. O yüzden şöyle elimde bir alüminyum köşe bant var. Arabanın tabanını döşedikten sonra köşelere şekil olsun diye yaptım. Ondan 4 tane kulak keseceğim. Önce gönyeyle işaretliyorum. Bunlara 4 tane kulak keseceğim ve kulakla montajını yapacağım. Bu aşamayı da size çekeyim dedim. Bakalım nasıl olacak yaptıktan sonra hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Evet arkadaşlar. Biraz evvel bahsetmiştim. Stop aldım diye araca. Şimdi ancak kabloyla mabloyla ancak tedarik edebildim. Bir yerlerde vardı bir arkadaşım orada. Şimdi onları bağlayıp bu gece arabanın stoplarını bağlamayı düşünüyorum. Gece 11.30 oldu ama yapacak bir şey yok. Mecburen bağlayacağız yani. Çünkü günüm daraldı. Bir an evvel toparlanmam lazım. Yola yarım yamalak çıkmak istemiyorum. Durum böyle. Etrafta rahatsız etmek istemiyorum ses yaparak. Bir an evvel bitirip her şey hazır olsun istiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde hareket ediyorum. Sesim inşallah sesimi kaydediyordur. Sanıyorum bu videoları birleştirdiğimde bayağı uzun bir video olacak ama izlerseniz izlersiniz, izlemezseniz canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok yani. Kabloları kodladım ki karışmasın diye. Çünkü 5 tane kablo var cihazda. Geri vites, sinyal, fren lambası, park lambası hepsi bir arada.
Oynama oradan. Mars gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Benim köpek de arkamda dolanıyor arkadaşlar. Çırak ya, yeni çırak. Hem yol arkadaşım hem çırağım. Bu arada arkadaşım Dursun'un oğlu İsmail ve benim küçük oğlum, daha doğrusu bir tane oğlum var, Yiğit. İkisi de bana yardım ediyorlar. Bir el sallayın kameraya gençler.
Merhaba.
Oğlum bu taraftan girip sallasanız da niye oradan sallıyorsunuz evladım?
Merhaba.
Yiğit, İsmail sen de.
Merhabalar.
Gelin biraz daha iyi.
Biraz daha eğlenelim. Biz de burada yardımcılar olarak size güzel bir video sunmaya çalışıyoruz.
Eyvallah İsmail. İsmail'cim kapat kamerayı.
Bir şey ellemiyorum şimdi. Komple mi kapatayım?
Kırmızıya bas, kapansın.
Baki amca, kameraya bakar mısın?
Ne oldu? Kayıt mı yapıyorsun?
Evet.
Niye söylemiyorsun İsmail? İsmail önemli şahsiyetim. İsmail'cim haberim olmadan hep böyle çekiyorsun ama.
Yoksa millet çok bekliyor ya. Takipçiler.
Şimdi kabloları buradan seçip uçlarını bulmamız lazım. Hangisi şey, hangisi şey, park bilmem ne. Dörtlü mötlü. Fren, hepsini tek tek ayırıp bulacağız buradan. Oy anam oy. Kapat sen onu şimdi İsmail. Evet arkadaşlar, bu da motosiklet rampamızın bitmiş hali. Boyandı, stoplara takıldı. Bir de geri vites için dit dit taktım. Arkadakiler uyarmak için. Ama nazarlık bugün daha kameramı, bu arada kamera taktım arkaya. Ta şöyle aşağı yukarı şöyle 5 metre geriye kadar gösteriyor. Renkli ve gece görüşlü bir kamera taktım. Burada daha henüz onu takmamıştım. Çocuklar da arkadan bakıyorlar zannettim. Meğerse bakmıyorlarmış. Bir nazarlık yaptım bir ufacık şöyle. Şurayı bir vurduk. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. O da nazarlı olsun dedik yola çıkmadan evvel. Durum budur. Bu videoyu şimdi size montajlayıp yayınlayacağım. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.